Vallahi gerçek alçı diyorum Valide Hanım ya. Modern alçı yapmışlar böyle. Sen bana niye inanmıyorsun? Hava alsın diye açmıştım. Buranın havası pek iyi gelmedi. Neden acaba?
Neden acaba? Konuşan manda. Bana bak. Ben senin bu ayağının kırılmasına hiç inanmıyorum. Çocuklar inanıyor ve üzülüyor. Doğru söyle bana. Sen her şeyi yaparsın. Sahtekar.
Aa yok artık, daha neler. Aa, anne kocamın ayağı kırılmış, sen neyin derdindesin canım? Aa.
Bırak uğraşma yavrum ya. Bilmiyor musun annen seyyar mahkeme be kardeşim. İşi gücü beni yargılamak. Attan düştük diyoruz Valide Hanım. Attan. İnan artık yani ayıp ediyorsun ha.
Attan düştün. O at şekerden miydi? Canım benim. Hiçbir şeye inanmıyorum. Olur mu? Olur. Sen her şeyi yaparsın.
Haklısın Valide Hanım. Bunların hepsi sahte zaten. Sırf seni kandırmak için. At da pamuk şekerindendi. Dümen yapıyorum yani. Hiçbir şeyden düşmedim. Bu da Çin malı. Öylesine attım. Gel bak istiyorsan gel.
Hadi be.
Hayret bir şey ya. Biz de numara yapacak hal mi kalmış kardeşim? Durumumuzu görmüyor musun ya?
Aslancığım hadi gel yukarı çıkarayım seni.
Mehveş! Sen niye çıkartıyorsun? Hamal mısın sen? Bırak kendi çıksın.
Allah kimseyi senin eline düşürmesin Valide Hanım. Samimi söylüyorum bak.
Kimseyi değil, seni düşürmesin.
İyi geceler anne.
Bir dakika ya. Helal olsun sana be. Şu halimizde bile bizde eğleniyorsun ya. Helal olsun. Senin başına böyle bir şey gelse 24 saat odanda nöbet tutarım be.
Abartma istersen hayatım.
Çaktırma, inandırıcılık katıyorum ya.
Aslan bırak artık bu işin peşini. Annem de şüphelendi. Rezil olacağız.
Şüphelenirse şüphelensin. Ne yapayım Mehveş? Baş başa kalamıyoruz ya.
Şişt, tamam tamam tamam.
Ben karımla baş başa kalmak istiyorum kardeşim.
İyi ama Aslan yani ne yap...
İyi ama aslanı falan yok. Kusura bakma Mehveş. 50 tane numara yaptım ya. Yok ayağım kırık, yok şu, yok bu. Ya çocuklar anlasalar ayağımın kırık olmadığını rezil olacağım vallahi ya.
Şişt, annem duyacak, sus.
Duyarsa duysun, ben çocuk istiyorum kardeşim.
Ay yok artık.
Ne yok artık ya. Gözünü seveyim, kızlar eşek kadar oldu. Bebek istiyorum ya. Sevmek istiyorum bir tanem. Ortalık tenhayken yapalım şu işi, kurban olayım ben.
Ne kıpırdaşıyorsunuz orada? Damat, ayağın iyileşti mi yoksa? Hı?
Duydun mu?
Arkadaş fotosel mi var bu kadında anlamadım gitti ya. Kusura bakma ama otomatik kapı gibi anam var be kardeşim.
Hadi uyu uyu. İyi geceler.
Ya niye uyuyor, nereye uyuyor anlamıyorum gidiyor ya. İyi geceler. Odaya gizli kamera mı yerleştirdi, ne yaptı bu kadın ya?
E yok artık.
İyi geceler Aslan.
Vallahi bu odayı dinliyor bu kadın, bak ben sana söyleyeyim. Dinleme cihazı var burada.